Bu kadar yeter.
Vay vay, merhaba güzelim. Sen Harvey'nin manitası olmalısın. Hı? Ne de güzelmişsin öyle. Aa, gergin görünüyorsun. Yaralardan mı? Nasıl olduklarını öğrenmek ister misin? Gel buraya. Gel. Bana bak. Bir zamanlar karım vardı. Çok güzeldi. Senin gibi. Benim çok endişelendiğimi, daha fazla gülmem gerektiğimi söylerdi. Kumar oynadı. Tefecilere çok borçlandı. Hey! Bir gün onun yüzünü oydular. Ve ameliyat için paramız yoktu. Buna dayanamıyordum. Onu tekrar gülerken görmek istiyordum. Ha? Yaraları umursamadığımı bilmesini istiyordum. Ben de ağzıma jilet soktum ve bunu yaptım. Kendime. Bir şey diyeyim mi? Benim görüntüme dayanamadı ve beni terk etti. İşin komik tarafını gördüm. O gün bugündür gülerim. <laughs> Savaşçı tarafın var. Bunu severim.
O zaman bana aşık olacaksın.